Ve kâlellezîne lâ ya'lemûn. Bilmeyen cahiller, Allah'ı tanımayanlar, materyal kafa, maddi, her şeyi madde görmeye çalışanlar. Levlâ yükellimun Allah. Allah bizimle konuşması gerekmez mi? Ev te'tine ayet. Allah bize mucizeler göstermesi gerekmez mi? Sanki sipariş veriyor. Haşa ve kella. Sen kulluğunu yap ya. Kezalike kâlellezîne min kablihim. Evvelkiler de böyle şeyler söyleyip durdular. Teşabehet kulubuhum. Kalpler benzer. Cahilin kalbi, ahmağın kalbi, Allah'ı bilmeyenin kalbi hep birbirine aynısı. Kad beyyennel ayat. Ayetlerimizi bu kadar açıklıyoruz. Likavmin yuqinun. Yakinen iman eden kavimler için. Burada mühim bir mesele var. Yani teşabehet kulubuhum. Kalpler birbirine benziyor. Allah akıllı kullarını kendine kul olarak seçiyor. Allah Celle Celaluhu akılla kendisinin bulunmasını istiyor. Bir hazine gibi.